Breaking Bad dizisi şey gibi, Grand Theft Auto beş gibi. Ee, çünkü çok böyle straightforward, yani çok böyle şey arcade havası var. Bir tane kanser hastası olan bir öğretmenin kıçı sıkışınca karısı ve çocuğuna iyi bir hayat sunmak için o kadar yıl çalış çalış profol birikim yapmamış. Bir anda e, kıçı atıp korkudan e, eroin kaçakçısına dönmesi ne anlatıyor. Ve tek yaptıkları pişirip satışını yapmak. Pişirip satışını yapmak. Bütün dizi bu. Fakat e, şu anda başka bir şey bir şey yapmayın. Jacket, bir arada ben sana mı dün bağırdım şey yapma diye, çok özür dilerim. Dün, dünkü G T A beş, pardon, evvelsi günkü G T A beş yayında bir arkadaşımız birdenbire yayına sesini verince biliyorsunuz benim ne kadar panik olduğum bu konuda. Bir an zaten sinirlenmişim orada, çok özür dilerim. Daha sonra galiba sana bağırdım ben. E, affedersin, özür dilerim. Lütfen anlayışına sığınıyorum. Sen değilsen de kimse o kusura bakmasın.
Abi birkaç gündür ölen oyun yayınları olmuyor.
Konuşma diye bağırdım ya.
Yarın olur mu bir de benimkini şapur şupur şapur şupur şapur şupur yapar mısın biliyorsun?
Ee, dur şimdi bakacağım donate'lerinize. Spo falan yok abi, spo yok. Spo yok ama çok küçük bir spo. Çok çok küçük. Evet abicim, evet. Şimdi abicim, evet değil mi? Tamam. Şu an başka konuya sapmayın. Sapanı bilemeyeceğim artık, yeter abi. Ee, şeyde Better Call Saul'da şu anda görselini görmüş olduğunuz ve önceki e, dizide olan iki tane karakterin e, yaşadıklarını gördük. Aslında diğer bu önceki dizide olmayıp da bu dizide yeni gelen karakterlerin hatta çocukluklarına kadar indiler. Bir kere bizim avukatın geçmişini gördük ve herifin nasıl avukat olduğunu gördük. Sonra bunun erkek kardeşini gördük. Kim olduğunu ve erkek kardeşiyle abisiyle olan ilişkilerini gördük. Ee, bunun çocukluğunu gördük. Ee, bunun gençliğini gördük. Bunun şerefsizlik yaptık, yaptığı şeyleri izledik. Sonra bunun e, karısının karısını gördük. Karısının çocukluğuna kadar gittik. Sonra bu adamı gördük. Bu adamın e, bu adamın e, bir sürü neler çevirdiğini gördük. Başına neler geldiğini gördük. Yani şöyle söyleyeceğim. Mesela bu adamın Breaking Bad'de hiçbir şeyini bilmiyorduk. E, kızını gördük. Kızının çocuğunu, torununu gördük. E, Bunun Salamanca kardeşlerle neler yaşadığını gördük. Bu ortamlara nasıl girdiğini, ne bok yediğini, ne yaptığını, laboratuvar kurulma e, aşamalarını, her şeyi bildik, öğrendik, gördük. Hep bir derinlik var. Derinliğine indiler, derinliğine indiler, derinliğine indiler. Ee, diğer diğeri de Breaking Bad'de habire kanka şimdi ne kime pişiriyor? Sen şimdi şuna pişiriyoruz. Tamam kanka sen malı götür sat gel. İyi kanka devam al, yarısı sana yarısı bana. Aynı. beş sezon aynı. Sonra Varga'yı gördük. Varga'nın başına gelenleri, babasını tanıdık. Ailesiyle olan ilişkilerini gördük. Kız arkadaşlarını, evini, e, bu işlere nasıl atıldığını, bu işlerde e, nasıl yükselmek istediğini, amaçlarını ve bunun da e, başına neler geldiğini gördük. Hector'u gördük. Hector'un nasıl o hale geldiğini gördük. Hector'un nasıl hastalandığını gördük. E, sonra bunun e, ne katakulleler çevirdiğini gördük Breaking Bad'den önce. Lalo Salamanca'yı, Lalo Salamanca mı? Ha, Lalo Salamanca'yı tanıdık. Böyle bir tip tanıdık. Sonra e, kardeşim yani bu dizi Breaking Bad'i, yani Breaking Bad on üzerinden beş ise bu on üzerinden elli falan yani. Hani bu katladı onu yani. Hani bu resmen katladı yani. Bu, bu full aksesuar, bu şey gibi bir şey bu. Yani fabrikadan yeni çıkmış gıcır gıcır bir S-Class gibi falan bu dizi. Ee, şeyin yanında, Breaking Bad'in yanında.
Sasoçak sana benziyor lo.
Ha sonra Tuco'yu gördük. Tuco'nun Tuco'nun e, geçmişte bu adamla neler yaşadığını gördük. Ne haltlar yediğini gördük. E, ne bileyim falan filan bir sürü bir derinliği vardı falan. E, dolayısıyla Breaking Bad'i falan boş verin. Önce bunu seyredin. Bundan sonra bundan sonra Breaking Bad'i seyredin. Ondan sonra da El Camino'yu seyredin. Üçlemeyi ben bitirdim. Evvelsi akşam üçleme bitti. Breaking Bad, Better Call Saul sırasıyla Better Call Saul, Breaking Bad ve El Camino. Ee, El Camino'nun El Camino filminde, ya şimdi ben spoiler veriyorum biliyorsunuz. Kusura bakmayın vereceğim. Son altı yedi dakika on dakikada ee, şey çıkıyor. Walter White çıkıyor. El Camino Breaking Bad, Bad'in hemen sonrasını konu alıyor. Film, dizinin finalinden hemen sonrasını konu alıyor. Ee, ve şey oluyor. Bununla birlikte başlıyor dizi. Bizim Mike'la beraber başlıyor. Jesse bir nehrin kenarında ikisi konuşurken ne yapacaksın diyor Mike buna. Bilmem diyor, sen söyle diyor. Benim yaşımda olsan ne yapardın diyor. Vallahi diyor ben Kanada'ya gider, şeye giderdim. Alaska'ya giderdim diyor. Çünkü orası the last frontier diyor.
Evet. Kes lan! Ondan sonra hayır kardeşim ölmemiş, Walter White çıkıyor. Hatta El Camino'nun finalini göstereceğim. Gösteriyorum. Şimdi burada çünkü ilgimi çeken bir şey var. Dedim bu ne? El Camino final. Final sahnesi filmin. Bunlar şeyde oturuyorlar. Al bak Alaska'da. Bak Alaska'ya gidiyor bu, sürüyor. Son saniyeler bunlar. Son beş saniye Alaska'ya giderken arabasına atlıyor falan filan. Ve yine her zaman olduğu gibi suçlu insanların, kötü insanların yanına yaptıklarının kar kaldığını gördüğümüz bir dizi, bir film daha izlemiş oluyoruz. Yani sen o kadar uyuşturucu bilmem ne al, sat, bu kadar pis pis işlere gir, pis bir insan ol. Sonra kalk kardeşim devlet otoritesinden bilmem neden kurtul, başka bir ülkeye siktir git yani. E Alaska'ya kaçıyor falan filan. Ölmedi oğlum, ölmedi, ölmedi. Ölmedi adam. Vallahi şey veriyorum, spoiler vereceğim, hazır olun yani. Ha. Al bak, al, al. Al. Son on dakika bak, al bak. Al bak. Walter White'la bak oturuyorlar burada. Çakan çıkacak mı bakalım bak, Walter White kafede oturuyorlar. Fakat burada şöyle bir olay var. Walter White'ın kafasında bir büyüklük var. Meğerse Walter White'ın kafasında saç varmış aslında, fakat bu prostetik şeyi takmışlar kafaya ve biraz da Sony bunu bilgisayarla küçültmeye çalışmış ama bu kadar küçülmüş. Adam normalde saçı var yani. Bak burada oturuyorlar falan filan. Jesse iyiydi, Walter White kötüydü. Beyaz T V filmleri izle. Çok güzel oluyor canım. T V ikinin de filmleri güzel oluyor. Çakan çıkacak mı bakalım? O geçmiş konu. Susun lan işte. Spoiler veriyorum da öyle bir veriyorum ki gidin bakın diye merak edip işte. Orayı ne karıştırıyor. Neyse kardeşim. Sonuçta böyle yani.